Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun önerileri videomu çekiyorum. Biraz geciktim, özür dilerim. Bugün aslında Traffic Light atmam lazım. İkisini atsam mı diye düşünüyorum, atmayacağım ama yarın atarım. <laughs> Baya bir karıştı, neyse. Bugün bir gün atıyorum biliyorsunuz. Şimdi birinci oyun önerim size Real Car Driving Tofaş Drift yazdığınızda çıkar Google Play'den veya başka bir yerden. Ve Tofaş'ınızı istediğiniz gibi modifiye falan edebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik. Bakın, renkleri istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Camları istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Rüzgarlıkları istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Tekerleri çıkartmayı, arka yazıyı, ışığı, plakayı, gamberi istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle geriye gidelim. Oyuna dediğinizde toplama ne bilmiyorum. Oraya bakmadım. Park yeri var. Serbest yerler var. Yani serbest dolaşıyorsunuz. Yarış pisti var. Rampalar var. Size bu oyunu göstereyim. Yarış pistine deneyelim. İşte burası. Mükemmel bir yer. Burada istediğiniz gibi yarışabilirsiniz. Maalesef multiplayer yok diye biliyorum. Ve en güzel özellik kapıları açabiliyorsunuz. <laughs> Kaputu açabiliyorsunuz. Açabiliyorsunuz. <laughs> Ya. Sinyal var ama ne gerek var? Işıklar yanabiliyor işte böyle. Ben genelde yanık tutuyorum. Korna çalma lan. İşte böyle drift atabilirsiniz. Keşke multiplayer de olsaydı. Drift atalım ve bir sonraki oyun önerimize geçelim. Görüşürüz. Bir sonraki oyun önerisinde. Bye bye. İkinci oyunumuz Block Crazy Robo World. Yani bildiğiniz Minecraft'ın eski sürümünü bedava oynuyorsunuz. Ve o kadar da ağır değil. Kendi sunucunuzu oluşturup ev falan yapabilirsiniz. Böyle Minecraft'ın çakması diyebileyim. Bunun nedir ona? Kreatif yazıyor ama neydir o? Keşfetme. Onda istediğiniz bloğu buradan seçip Game Mode gibi buradan alıp yapabiliyorsunuz evlerinizi istediğiniz gibi. Ben bir bedava, yani nasıl diyeyim? O da bir bildiğiniz hep o, bu ne lan?
Bildiğiniz sınırsız blok olan sunucuya girip videoyu çekip geliyorum. Evet. Ama durdurmamışım. Evet, geldim. İşte bakın. Görüyor musunuz? İstediğiniz bloğu... Oh, maden varmış. İstediğiniz bloğu buradan 3 çizgiye basarak istediğiniz kategoride elmas falan da alabiliyorsunuz yani. Oho, zengin olduk kardeşim. Elmas falan istediğiniz bloğu alabiliyorsunuz kardeşler. Uçabiliyorsunuz iki defa zıplama butonuna basınca. Elmaslar, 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 elmaslar. Huhu. Dediğim gibi oyunun adı Block Crazy Robobolt. Arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz. Ama biraz <laughs> internet açarsanız bayağı bir reklam geliyor. Ben şu an tek başına oynuyorum. İnterneti kapattım. Yani yoksa reklam girer. Anlıyor musunuz? Yani arkadaşlarınızla oynarken delirmeyi unutmayın. Zaten habire delirecek kadar reklamlar gidiyor. Neyse. Üçüncü oyunumuza geçelim. Aa, durdurmamışım. <laughs> Evet arkadaşlar, üçüncü oyunumuz ne sizce? Kasiyer 3D. Bu oyunda şey yapıyorsunuz. Müşteriler geliyor. Siz de onlar para veriyor ve burada Allah dur. Yo, yanıt veriyor ki. Bekle. Beklemeye gerek yok. Neyse işte böyle şeyler veriyor. Bu da maalesef internette ama olsun böyle şeyler veriyor. Bu dükkanınızı yükseltiyorsunuz. Yeni paralar kazanıyorsunuz. Bu maalesef internette köyde falan oynayamazsınız. Dördüncü oyun ne olsun? Dördüncü oyunu geçelim. Dördüncü mü? Dördüncü oyunumuzda bu adamın bildiğiniz bakiyesini harcıyorsunuz ya. Bir sürü şeyler alıyorsunuz. Ben bize dükkan alayım 5 tane kardeşim. Yeriz bir şeyler. Mayonez alayım bir tane. Dünyada bir tane yok muydu ya? Nasıl? He, 5 tane alayım o zaman. <laughs> Gökdelen mi ne bu? Bir tane alayım. Yo be. O 10. FBI binası mı lan bu? 10 aldım. Bir Big Mac. 20 tane al. Yeriz kardeş. Tombalak olacağız herhalde. Oh, 5 tane. Bir tane yüzük evleniriz. Video oyunu wow, çok az. Videosunu çekeriz arkadaşlar. NBA Team. Bir tane yok muydu ya? 5 tane alayım. Bar of Aa, altın alıyoruz 5 tane. Bu kardeşim, bu telefon eski nasıl oluyor? Alayım bir tane.
Bot aldım. Hayır. <laughs> Ben kahve içmem. Bir tane. Bu futbol sahası al. Oynatırız adamları. 5 tane alayım. Bunlardan bir tane yok mu ya? Parayı gömeceğiz arkadaşlar. Hepsinden 10 tane 1000 tane alalım. O ne filmi ne bu? Amerikan herhalde. Göm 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 göm. 20 tane aldım. Konsol alayım agalarla oynarız. Al bir 25 tane. PS5 almayı unutma. PS5 olsun. Ne sağlık için mi? Sağlık için. Hepsini satarsın, bunu alırdım lan daha iyi. Neyse. Kaykay alayım bir tane binerim. Bir de dükkanımız var, onu almayacağım. Yemek kamyonu ne alaka kardeş ya bir tane. Yo biz 25 tane aldık, 25 tane de kulaklık almamız. Yo. Hadi 10 tane alayım. Bir tane canavar araba alayım. Bir tane bisiklet bilmem ben ama. 5 tane resiki. Yo 35 tane 40 tane alayım. 20 tane yeter. Bir tane kitap hala almayacağım. Ha ha ha. Ev alayım 5 tane. Lamborghini alayım 10 tane. Bu jet 5 tane alayım. Yat 5 tane. Yani wow, Tesla. Elon Musk lan bir. Elon Musk'tan mı alıyorsun? Heh, 20 tane aldım. Zenginiz kardeşim ya. Ayıp ediyorsun. 5 tane bunu aldım. Bir tane. Wow! Gökte ne bu? Yazlık herhalde. Villa. He, villa. Villa 50 tane villam olsun da kardeş. Oh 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 oh. Yarısı. Rolex alayım 5 tane günlük takarız. Ferrari alayım 5 tane. Lamborghini bir gün onu bir gün bunu binelim. Sıfır olsun ha. Bar içmem ben. Air Jordan alalım 5. O 10 tane alalım. Drone da alalım bu kadar. Ama adamın hala parası bitmiyor. Gördüğünüz gibi. Oyun önerileri bu kadardı. 5 tane oldu sanırım. 4 tane herhalde. 5 tane mi 4 tane mi bilmiyorum. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her gün yeni video. Kendinize iyi bakın. Ve görüşürüz. Bugün de bitti. Hadi görüşürüz.